Merhaba arkadaşlar, ben Sonucunuz Orijinal Matematik Yayınları'nın iki bin yirmi iki A Y T Soru Bankası'nın çözümlerine devam ediyoruz. Dizilerde kalmıştık en son. Dizilerde altıncı testin çözümlerini beraber yapalım isterseniz. Şimdi geometrik dizideyiz şimdi. Bu testimizde geometrik diziyle ilgili sorular çözeceğiz. Aşağıdaki dizilerin kaç tanesi geometrik dizi belirtir? Şimdi geometrik dizide şöyle bir genel terimimiz vardı bizim. A n eşittir A bir çarpı R üzeri n eksi bir diye bir genel terimimiz vardı. Biz geometrik dizide ne yapıyorduk? Çarpa çarpa ilerliyorduk. Ama mutlaka dizinin bir nesi olması gerekiyor? Bir genel terimi olması gerekiyor. Şimdi kaç tanesi geometrik dizi belirtir dediğinde eksi bir bölü iki, bir, eksi iki, dört diye ilerlemiş. Yani eksi ikinin n eksi ikinci kuvveti. Evet, sürekli ne yapıyor? Eksi iki ile çarpıyor. Eksi iki ile çarpıyor. O zaman bu arkadaş bir geometrik dizi belirtir. Şimdi ikinciyi bekletelim. Üçüncüye geçelim. Kök üç, üç, kök üç. Dikkatli baktıysanız hep kök üç ile çarpmış. Kök üç üzeri n diye de genel terimini vermiş. O zaman bu arkadaş da bir nedir? Geometrik dizidir. Şimdi D'de bir faktöriyel bir, iki faktöriyel iki, üç faktöriyel altı, dört faktöriyel yirmi dört. Dikkatli baktıysanız art, artış oranı sabit değil. Bir iki ile çarpmış, üç ile çarpmış, dört ile çarpmış. Sürekli ne ile çarpıyor? Bir sonraki doğal sayıyla çarpıyor. O zaman bu bir ne değildir? Geometrik dizi değildir. bir, iki, dört, altı, bir eklemiş, iki eklemiş, iki eklemiş. Yani çarpma iki ile çarpmış, iki ile çarpmış, iki ile çarptıktan sonra dörtten sonra altıya geçmemiş. bir, iki genel terim de yok. Bu da iptal. Şimdi ikinciye dikkatli baktığınızda ilk başta iki, iki, iki dediğinizde bu bir aslında geometrik dizi belirtir gibi düşünüyorsunuz. Çünkü sürekli bir ile çarpmış. Evet, artış oranı bir. Ama bizim neyimiz yok? Genel terimimiz yok. Yani ben şöyle bir şey söyleyebilirim aslında. B N için iki, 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 sonraki terim dört, beş, altı. Bundan sonrakinin devamının işleyiş düzenini bilmiyorum ki. Bunu bize verecek genel terimdir. Yani genel terim verilmemiştir. O yüzden bir ve üç bizim için geometrisi belirtir. Yani doğru cevabımız ne olması gerekir? Bursa olması gerekir diyebiliriz. İlk sorumuz cevabı Bursa'ydı. Şimdi ikinci sorumuzda bir geometrisinin ilk terimi dört ve ortak çarpanı, yani ilk terim dört, ortak çarpan iki. Şimdi aynı mantık geometride, aritmetik dizide nasıl yaptıysak geometride de aynısını yapacağız. Birinci terimden dördüncü terime gitmek için kaç kere çarpıyorum? Bakın birinci terimden dördüncü terime gitmek için arada bir A iki var, bir A üç var. bir, iki, üç kere çarpıyorum. Yani kısacası birden dörde gitmek istiyorsanız aradaki fark kaç? üç. üç kere çarparsınız. O zaman siz A dört için ilk terimi üç kere ortak çarpanla çarpmalısınız. O zaman A dördünüz bu şekilde gelir. O zaman bizden zaten A dört istiyordu. İlk terimde dörttü ve iki, iki, üç kere çarpıyorum. sekiz kere dört, otuz iki gelir. Dördüncü terimimizin kendisi. Yani ikinin doğru cevabı Edirne'ymiş.
Üçüncü sorumuzda pozitif terimli geometrik dizinin üçüncü terimi üç, yedinci terimi şimdi A üç üçmüş, A yedi de iki yüz kırk üçmüş. Şimdi üçüncü terimden dördüncü terime gitmek için şu mantığı güdebilirim. A yedi bölü A üç diyebilirim. A yediyi de A üç gibi yazabilirim. Yani A üç çarpı R üzeri dört derim. Bölü A üç. Bunlar birbirini götürecek. Elimizde ne kalacak? R üzeri dört kalacak. Bu da iki yüz kırk üç bölü üçten kaça eşitmiş? seksen bire eşitmiş R üzeri dört. Şimdi buradan R ya üçtür ya da eksi üçtür. Ama mutlaka tanım kümesinde bir şeyler vermiştir. Pozitif terim demiş. O zaman sizin ortak çarpanınız kaç olamaz? Eksi üç olamaz. Üçer üçer çarpıyoruz. Yani doğru cevabımız ne gelecek arkadaşlar? Bursa gelecek diyebiliriz. Üçüncü sorumuzda cevabı. Şimdi dördüncü sorumuzda bir geometrik dizinin ardışık dört terimi olduğuna göre şimdi aritmetik dizide alt indisleri toplamları birbirine eşit olan terimlerin toplamları eşitti. Geometrik dizide de alt indisleri toplamı birbirine eşit olan terimlerin çarpımı birbirine eşit. Mesela A üç ile A beşin çarpımı eşit. A on ile A kırk birin çarpımı A on yedi ile kaç yaptı burası? elli bir. O zaman buraya ne diyelim? otuz dört diyelim. Bakın burası da elli bir, burası da elli bir diye düşünebiliriz. O zaman bu arkadaş A bir, bu arkadaş A iki, bu arkadaş A üç, bu arkadaş A dört ise A bir ile A dördün çarpımı bir artı dört beş, iki artı üç beş. O zaman bu ikisinin çarpımıyla bu ikisinin çarpımı birbirine eşit olacak. Zaten bizden onu istiyor. Yani doğru cevabımız ne gelir arkadaşlar? altmış dört gelir. Yani dördüncü sorunun cevabı Denizli'ydi. Şimdi geldik beşinci sorumuza. iki ve yüz yirmi sekiz sayıların arasına bu sayılarla geometrisi oluşturacak şekilde beş terim daha yerleştirilirse. Şimdi buraya siz beş terim yerleştirirseniz bu A bir, bu da A yedi yapacaktır. Arada da beş terim, altı terim, yedi terim. Evet. O zaman biz A yediyi A bire böldüğünüzde aradaki fark kaç? altı. R üzeri altı elde edersiniz. yüz yirmi sekizi ikiye böldüğünüzde kaç yaptı? altmış dört yaptı. O zaman R üzeri altı altmış dörtmüş. R buradan ya ikidir ya da eksi ikidir. Çift kuvvet çünkü. Dizinin üçüncü terimini sormuş. Kurnazlık yapmış. A birden A üçe gitmek için biz ne yapacağız? iki kere çarpacağız. Yani A bir çarpı R kare istiyor. R iki de olsa eksi iki de olsa ne olur burası? dörttür. A birde kaçtı arkadaşlar? iki idi. iki çarpı dörtten doğru cevabımız ne geldi? Ceyhan geldi diyebiliriz. Bu da beşinci sorumuzun cevabıydı. Altıncı sorumuzda pozitif terimli bir geometride A, ha, bakın alt indisleri toplamı on. Bak beş. O zaman A dört çarpı A altı, A beş çarpı A beş. Değil mi? Alt indisleri toplamları birbirine eşit olan terimlerin geometrik dizide çarpımları, aritmetikte toplamları birbirine eşit. O zaman bu iki arkadaş yirmi beş ise bu ikisinin çarpımı da yirmi beş. Pozitif terim dediğine göre beş beş bize yakışır. O zaman altıncı sorunun cevabı Bursa'ymış arkadaşlar.
Şimdi yedinci sorumuzda sekizinci terimi altmış dört, dördüncü terimi o zaman yazalım bakalım Soner. A sekiz altmış dört, A dört dört. altıncı terim nedir demiş. sekiz, dört, on iki, altı, altı, on iki yakaladık. A dört ile A sekiz çarptığınızda, A altı ile A altıyı çarptığınızda sonuç aynı gelecektir. A dört dörttü, A sekizde altmış dörttü, iki yüz elli altı. iki yüz elli altı neyin karesi Soner'cim? on altının karesi. O zaman altıncı terim kaçmış? on altıymış diyebiliriz. yedinci sorumuzun cevabı Denizli'ydi arkadaşlar. sekizinci sorumuzda bir geometride dokuz, yedi, on altı, altı, on, on altı. O zaman doğru cevabımız ne gelir? on iki gelir diyebiliriz. Aynı şekilde tekrarladık bu özelliği. Bu özellik önemli demiştim. Geçen testte de söylemiştim. Aritmetik dizide alt indisleri toplamları eşit olanların toplamları, geometrik dizide de çarpımları birbirine eşit. Bu özelliği size tekrarlatmak için birkaç defa soru sormuşlar. Bir geometrik dizide A dört, A yirmi altı toplamları kaç yaptı Soner? otuz. Bakalım yakalayabilecek miyiz? otuz, otuz. Evet. O zaman bununla bunun çarpımı da üç. Bununla bunun çarpımı da üç. O zaman üç kere üç, dokuz deriz. dokuzuncu sorumuzun cevabı için. Şimdi geldik onuncu sorumuza. onuncu sorumuza diyor ki terimleri hem aritmetik hem de geometrik dizi ise. Şimdi aritmetik dizide artış miktarı sabit. Geometrik dizide de artış oranı sabit. O zaman hem aritmetik hem geometrikse o zaman bizim terimlerimiz eşit olmalıdır. Nasıl olacak o iş? Artış miktarı sabit, sıfır. Hep aynı artıyor. Sıfır artıyor. Peki artış oranı sabit mi? Evet. Hep terimler aynıysa, yani iki, iki, iki diye ilerliyorsa ne yapmış? sıfır, sıfır, sıfır eklemiş. Yani sabit bir sayı eklemiş. Hep bir ile çarpmış. Sabit bir sayıyla çarpmış. O zaman hem aritmetik hem geometrikse terimler eşit olmalı. O zaman bu arkadaş, bu arkadaş ve bu arkadaş birbirine eşit. A dört, B de sekizdir. dört ile sekizin çarpımı da otuz ikidir diyebiliriz onuncu sorunun cevabı için. Şimdi on birinci sorumuza genel terimini vermiş. İlk altı terimin toplamını sormuş. Şimdi S N şöyleydi galiba. A bir çarpı bir eksi R üzeri N bölü bir eksi R. Bu bizim geometrik dizide ilk n terimin toplamını veren formülümüzdü. Şimdi genel terimi de vermiş. İlk alt terimin toplamını istemiş. Yani S altı. O zaman A biri bulalım. A bir kaç geldi arkadaşlar? N yerine bir verirsek iki üzeri ikiden dört geldi. O zaman S altı dört çarpı bir eksi art, çarpanımız kaç bizim? iki. Sürekli iki ile çarptığımıza göre iki üzeri altı değil mi? altıncı terim dediğine göre n yerine altı vereceğiz. Bölü bir eksi iki.
Buradan ne geldi? altmış üç geldi. Eksi altmış üç bölü eksi birden altmış üç. Buradan da dört geldi. O zaman iki yüz kırk, iki yüz elli ikidir. Bizim ilk alt terimimizin toplamı. Doğru cevabımız da Adana'ymış. Şimdi geometrik dizi üçüncü terim bu, altıncı terim bu. Genel terim aşağıdaki hangisidir demiş. Şimdi Soner üçten altıya gitmek için kaç kere çarpıyorsun? üç kere çarpıyorsun. O zaman A altıyı A üçe bölerseniz R küp bulursunuz. R küp de sekizmiş. Buradan R iki gelir. O zaman iki iki çarpıyoruz. Şimdi mesela şu değildir. Şu da değildir, şu da değildir. Sürekli iki ile çarptığımıza göre ikinin bir kuvveti olması lazım. Peki hangisi olduğunu anlamak için de mesela bu üç ise mesela n yerine üç verdiğinizde cevabın beş olmasını gerekir. N yerine üç verdiğinizde iki üzeri sıfır, bir. O zaman buradan da doğru cevabımız nedir? Denizli'dir diyebiliriz. Bu da on ikinci sorumuzun cevabıydı arkadaşlar. Şimdi geldik on üçüncü sorumuza. Geometrik bir dizinin ardışık üç terimi. Şimdi o zaman şunla şunun çarpımı şunun karesidir. Yani atıyorum mesela bu A bir olsun, bu A iki olsun, bu A üç olsun. Alt indisleri toplamları birbirine eşit olan terimlerin, değil mi? A bir, A üç, dört, A iki çarpı A iki. Ama ilk üç terimi dememiş. O zaman biz bunu değiştirelim isterseniz. Şöyle yapalım. Mesela sallıyorum. A yedi, A sekiz, A dokuz. O zaman A yedi ile A dokuzun çarpımı, bunda bunun toplamı kaç yaptı? on altı. Yine A sekiz çarpı A sekiz. Yine yani aynı kapıya çıkıyor. Yani biz şöyle söyleyebiliriz. Bununla bunun çarpımı şunun karesidir. Şunu şöyle yapalım. Şunun şunun karesidir. X'i sormuş zaten. O zaman x artı üç ile x artı beşi çarptığınızda x eksi ikinin karesini elde edeceksiniz. Sol taraf x kare artı sekiz x artı on beş gelir. Sağ tarafta x kare eksi dört x artı dört gelir. X kareleri götürdüm. Eksi dördü sola çektim. on iki x. on beşi de sağa çektim. Eksi on bir x eşittir. Eksi on bir bölü iki, on iki geldi. Bu da x'in karşılığıymış. Yani on üçüncü sorunun cevabı Bursa'ymış. Şimdi on dördüncü soruda dört, dokuz, on dört, beş, beş, beş artmış. Bu da beş, beş, beş artmış. O zaman ben üst tarafı bakın son üç fark. Evet tamam okey. Üst tarafı A dört parantezini alsam bir artı R üzeri beş. Neden? Çünkü dörtten dokuza gitmek için beş kere çarpacağız. on dörde gitmek için on kere çarpacağız. A dört parantezini aldığımıza göre burası da R üzeri yetmiş geldi. Bölü alt tarafta A bir A altı diye giderse A bir parantezinde bir artı R üzeri beş artı yetmiş bire varmak için de yetmiş kere çarpacağız. O zaman bu arkadaşlar birbirini götürecek. Bunu buna böleceğiz. Ne elde edeceğiz? R küp elde edeceğiz. Bu da altmış dört bölü yirmi yediymiş. Buradan da R'miz dört bölü üç gelir dizinin ortak çarpanı.
Şimdi geldik on beşinci sorumuza. A üç aşağıdaki hangisine eşittir demiş. Şimdi burada parantezi alabilirsiniz. Şimdi A bir parantezine de alabilirsiniz. A dört parantezine de alabilirsiniz. Ben şimdi normal çarpanlar ayırmada nasıl yapıyorsam, üst sayılarda nasıl yapıyorsam bu parantez sorularını burada da aynı mantıkla yapacağım. Önce kendi ya da faktöriyel sorularında biz bunları da keza böyle karşılaşıyoruz. Önce kendi içinde bir parantez alalım. İşimize yararsa onu daha da küçültürüz. Yani o bize kalmış. A dört parantezinde o zaman burada bir A dört var, bir de ekstradan R küp var. Burada bir tane bir kaldı. Bölü alt tarafta A bir parantezini alırsanız bir artı R küptür. Bunlar birbirini götürür. A dördü A bire böldüğünüzde R küp gelir. Bu da altmış dörtmüş. R'miz kaç geldi? dört geldi. dörder dörder çarpıyormuşuz. O zaman A üçe varmak için A biri dördün karesiyle çarpacağız. İki kere çarpacağız çünkü. birden üçe gitmek için. O zaman on altı tane A bir çıkar. Sorumuzun cevabı, yani doğru cevabımız Denizli'ymiş arkadaşlar. Ve geldik testimizin son sorusuna. Hmm, ne demiş? Bununla bunun çarpımının karekökü bu. Soner bunun bir karesini al bakalım. A iki n artı üç çarpı A iki n artı üç eşittir A n artı bir çarpı A otuz beş. Ne demiştik? Alt indisleri toplamları birbirine eşit olan terimlerin çarpımları birbirine eşittir. O zaman buradan dört n artı altı, buradan da n artı otuz altı geldi. üç n otuz, n'imiz de kaç oldu? on oldu. Yani doğru cevabımız ne geldi arkadaşlar? Adana geldi diyebiliriz. Bu da altıncı testin son sorusuydu. Böylece ilk altı testi tamamlamış olduk. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.